Merhaba arkadaşlar, Lehamam'la bir Hunger Games'te beraberiz, ben Kenan.
Ben de Emre. Şimdi ortaya evet
Ben direkt önümdeki chest'e gidiyorum abi, dümdüz. İnşallah saçma sapan suya falan düşmem.
iki, bir başladık.
Hmm.
Ortaya gidiyor. Bir şey çıkmıyor.
Abi lagdan gidişi çok acı verici yani. Neyse peşinden geliyorum senin.
Aynen.
Neyse yay kaldı bende. Yani demir zırhlar falan vardı da. Onlar önemli değil zaten yani bildiğimiz gibi.
Aynen. Kim takar demir zırhı?
Ya şu adam da küçük gemiye gidiyor. Dur bakayım.
Şimdi küçük gemiye mi gidiyorsun?
Küçük gemiye gittim de şimdi adam kılıç mılıç çıkarmış olacak herhalde. Neyse ben oranın yelkenine doğru çıkıyorum. En azından yelkendekini ben alayım. O geliyor adam.
Abi şu an demir armorlu bir adam alıyorum. Alabilirsem eğer. Lütfen düş.
Hı.
Abi Lilipad'den hiç mi düşmez bir insan?
Wow.
Ee, helal be.
Bakayım. Sen...
Adamsın.
<gasps> Ben suya düştüm, tam sorun yok. Ben panik yaptım da. Sen neredesin? Buluşalım o zaman ya.
Büyük geminin oraya doğru koşuyorum. Adamı kovalıyorum. Sana armor çıkar.
Geminin oraya doğru. Tamam ben de büyük geminin oraya doğru geleyim.
Oh, aldım adamı.
Tamam ben de şey büyük geminin oraya dediğin şey gibi oluyor değil mi? West'e bakıyorsun şu an.
Galiba. Sen neredesin?
Oh. Ee, ben şeydeyim. O adam bota bindi. Büyük gemi...
Gördüm gördüm gördüm.
Benim abi.
Merhaba. Sana hiçbir şeyim yok.
Ok var mı? Var, yayın var. Benim oku kullanayım.
Var. Al. Ee, evet. Şu adamı vurabilir misin?
Şş, hangisi? Nerede?
Of, yukarıda bir sürü adam var. Bence açılalım gemiye doğru.
Gemiye doğru açalım diyorsun.
Sana şu pantolonu vereyim abi, al.
Ver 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 ver. Hı.
Hiçbir şey yoktan iyidir.
Tabii canım. Gemiye mi gidelim diyorsun? Ne, gemiyi almadınız mı?
Yo.
Oo.
Bilmiyorum, belki başkası almıştır da ben buraya gelmemiştim zaten.
Hı, adamı buraya gelirken mi öldürdün sen?
Yani adam buraya geldi. Ben de onu kovaladım.
Bayağı on iki kişi falan, birileri hızlıca deşiyor yani.
Evet. Bizim buradan hemen kasılmamız lazım. Evet, dolu, gel kılıç vereyim.
Hı, süper.
Kılıç veremeyeceğim, pardon. Taş balta vereyim.
Tamam su. Odayı ben şuradaki chestleri alayım. Şurada var sanırım chest. Alt kata falan bak istersen sen. <gasps> Ay istemeden düştüm ben alt kata. Alt kata bakıyorum. <laughs> İstemsiz oldu yani. Oo taş kılıç süper. İyi ki gelmişim yani.
Çok iyi.
Şöyle. Sensin değil mi bu?
Mesela evet. Burada yukarılarda vardır herhalde.
Kaptan köşkünde var mıydı diye bakıyorum. Yoktu diye hatırlıyorum da. Yelkenle mi çıktın sen? Nereye çıktın?
Aynen.
Bunu aldım mı? Oğlum sen almamışsın taş kılıçlı chest'i.
San
Atayım sana gel.
Nasıl yani?
Taş kılıç. Arkada taş kılıçlı chest vardı.
Ha, bilmiyorum.
Gel atayım sana.
Geliyorum.
Sen orta yelkene mi?
Abi bir dakika, senin chest plate'in yoktu değil mi?
Yok yok şu an.
Getiriyorum.
Ben de şuraya taş kılıç atayım sana ince ince.
Orta yelkendeyim ben.
Ha, tamam şuraya attım bunu. Ha varmış chest plate'im ya deri.
<laughs>
Adam alalım ya. Aha adam adam.
Oha!
Abi ben de aynısını yaptım.
İkimiz de... Abi beklenenden insan fazla atlıyor orada ya.
Evet. Gemiden atlamaz inşallah. Merhaba kardeşim. Oh helal.
Wow!
Çok güzel.
Armorlara bak.
Kili de ben almışım. Değil mi? Nasıl oluyor?
Güzel güzel. Dur dur sana armor atayım. Gel.
O yaşasın.
Gerçi dur bakayım, bu var mı ki sana?
Yoktur ki.
Yok aynen.
Deri var mı pantolon?
Var. Ah bakayım derisi. Başka eksiğinde yok değil mi zaten?
Yok.
Tamam gel şu ortaya mı gitsek?
Ee, evet.
Hı. Şöyle yüzelim bakalım.
Olta var mıdır acaba?
Bakayım.
Fazladan.
Bakayım bende de var mı bilmiyorum, bakmadım. Hmm, bir tane şu var. İkinci yok. Yay var fazladan.
Yok, bende de var o. Ama okum yok. Şimdi
Bendekini ikiye böleyim o zaman. Gel bir.
bekliyorum. Ben de bir yandan F üç A yapıyorum.
Aa, şunun yarısını attım sana. Biraz geriye gel.
Ee,
Biraz geriye gel.
şimdi
Bir adam görüyor musun?
şurada adamlar var.
Hı, gidelim.
Yerin altındalar ama nasıl oluyor bilmiyorum.
Mağara var ya şurada.
Göreceğiz.
Şu lilipetlerden düşmek kadar sinir bozucu bir şey yok. Şurada chest var suyun içinde, alınmamış olabilir. Alınmamış ama işimize yarayacak bir şey yok. Gene ben doldurdum inventory'yi ama olsun. Yedek.
Aynen aynen lazım oluyor. Kafalık falan kırılırsa.
Tabi. Kafa atarlarsa adamlar sorun yok yani.
Nasıl iniyoruz aşağı sen biliyor musun?
Şurada mağara var.
Nerede?
Şurada bayağı kocaman şey var. Uf.
Göremiyorum.
Göreceksin şimdi. Girişi de şurası. Hı.
He. Ha burası tamam.
Alınmıştır diye hiç bakmadım.
Yo adam var aşağıda zaten.
Hı. Buradan nasıl iniyorduk ya? Şurası. Burası bayağı tehlikeli.
Bekle adam var dur.
Evet evet dur, okla vur. Düştü. Bir yerlere düşüyor bayağı.
Oradan
Ben de üste doğru bakıyorum biri geliyor mu diye de. Bizim inmememiz daha iyi olur aşağı.
öyle mi?
Evet, çıkış ben hatırlıyorum, buraya girmiştim de çıkmak biraz zor. Sıkıntı. Sen onu vurabiliyorsun oradan açıyla vur. Sen de dikkat et ama yani arkan. Bir dakika onu.
Arkamda bir şey yok mu?
Ay.
Ah be.
Benimki de çok.
Hadi.
Hepsini tuttursak da. Aha.
Aa düştü düştü o tam.
Hay.
Sen iyi öldü.
Ben de düştüm de güvenli yere düştüm.
Sen çıkmaya çalış abi sakince. Koruyorum ben seni, sorun yok. Konsantre ol parkura.
Çift chest'e gitmeyeyim mi?
Gitme gitme gitme. Çıkmak çok zor abi dibe git. Vallahi gitme.
Gideyim mi?
Abi gitme gitme gitme. Çıkabilmene bak abi. İki, iki, bak iki kişi kaldı bizim dışımızda yani.
Ha, hay.
Of süpersin. Dikkat dikkat, çok sakin. Hop süper. Ama kafalara dikkat. Of süper.
Evet.
Tamam yukarı doğru çıkalım abi.
Güzel.
Hmm, iki kişilik takım olduğunu varsayıyoruz.
Normalde ben çıkardım oradan da sen şimdi.
Ya ne gerek var oğlum?
Seni
Belki o adam almıştı bile yani, o kadar dipteydi çünkü o adam hani.
ihtimalen almıştı ya.
Yani. Bakayım. Aha isim görüyorum.
Nerede?
Bir dakika şurada.
Aha direkt buradaymış adam. E, çok iyi. Dikkat. Suya gir suya.
Neyse. Aynen.
Aa, bunlar kilit mi? Yok değil. Bırak clean up.
Aynen aynen aynen. Bekle biz uzakta duralım.
Ne gerek var? Neme lazım abi şimdi?
Gel şöyle yukarı çıkalım. High ground yapalım.
Tamam, dört kişi biziz işte bu. Bu dört kişi.
Aynen.
iki bir bir güzel.
Şimdi şey ortaya kaçtı. Gerçi chestler için endişelenmemize gerek yok. Şş. Hı.
Full iron'lı da şurada.
Çakmağım var mı diye bir kontrol ediyorum da yok. Al sana da Golden Apple vereyim Emre.
Bu.
Attım.
Teşekkür ederim.
Belki bir şey yapabiliriz onu.
Yok. Sneaky sneaky gelecek herhalde şu aradan.
Yukarıdan tırmanmaya çalışıyor herhalde değil mi? Ne yapıyor?
Yok orada takılıyor. Şu da şurada. Acaba şuna mı gitsek biz?
Direkt değil mi? Ya şimdi ama işte anladım.
Full iron'lıya değil de. Ha full iron'lı da geliyor ama.
Onu aslında burada high ground'da alma şansımız var.
Ama onun gelmesi lazım bize.
Evet evet onun bize gelmesi lazım. Enteresan anlar.
Evet.
Çünkü o tarafa geçtik mi şu diğerini almak için de Lilypad'lerden koşar yani o.
Aynen sıkıntı. Yani avantajımızı vermiş oluruz.
Şu an bir pozisyon yok. Hı. Two whips. Wow.
Abi V I P olduğumuzu nereden biliyorlar?
Şu karadaki mi şey yapıyor? Gidelim mi karada, öbür karadakine ama şu
Abi ona güvenebilitem ne kadar bilmiyorum. Slash stats olunca ne oluyor ya?
bilmem bakayım. Biz de bunu bu videoda görmüş olalım. Hmm.
O V I P diyor. <laughs> Ee, evet.
Nasıl ses ses kendi adını yazınca mı? Yoksa Disguise'ı yazınca mı?
Yok normal.
Ben...
Hmm. Ya tam takım diyor da. İşte çok güzel bakışıyoruz birbirimize.
Evet. Yanına gideceğiz, öldürecek bizi ya.
Evet, ben de ondan <laughs> korkuyorum yani açıkçası. Gitsek mi oraya doğru ya?
Hmm.
Şuna mı insek ya bizim? Ama bununla da çok hasar yeriz ya, sağlam adam.
Ama dalmama şansı da var.
Hmm. O zaman şöyle biz yanına doğru yaklaşıyor muyuz?
Bir dakika.
Tamam, o bize dalmazsa biz de ona ilk dalmayalım ilk aşamada. Dalalım ya da yani Hunger Games ihanet biliyorsun.
Bekle, o dalacak gibi ya. Yaklaşıyor falan.
İki kişiye bir dalarsa.
Bekle. Geri çık geri biraz. Oğlum ya.
Abi öbürü de...
Meksika filmleri gibi. Wow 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 dostum.
Hmm. <laughs>
Dın dın dırırırın.
Karadaki de öyle yani. Bence...
Dalmayacak gibi arkasını dönüyor bize.
Hmm. Neyse gidelim mi ya? Gidelim hadi ya.
O önden gitse bir. Neyse.
Değil mi? Yani ben mesela önden gidiyorum, o da yani en azından ben eşit seviyede kalsa falan. Aha sensin. Gene önde biz varız yani.
Evet ya. Wow. Ha. Wow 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 wow.
Hı, süper. İstediğim pozisyon oluştu benim. <laughs> Tam istediğim pozisyon hani hem de. Neyse dur. Takım arkadaşımıza dalıyor muyuz?
Yok yok.
Şuna girelim ya.
Girelim ya.
Ya really diyor bir de ya. Kendi de onun şey ki.
Ve
Hani.
Disguise'lı.
Yani
Diamond Banner falan herhalde. Ya da neyse artık.
yani niye öyle rage atıyorsa.
Really? Oh. Oh. Ya bir ok ben şey olsa ayı. O denk tehlikeli.
Vurdum. Ama o kadardı. Boost var mı?
Yok abi. Bende olta yok.
Bende var da sen.
Sen çok öndesin.
Güzel vurdu onu. Ben yetişebilirsem ona süper olacak. Ortaya mı gitsek biz ya? Emre.
Bilmiyorum ki.
Hazır bunlar buradayken böyle takılıyor. Bot falan da var. Bence ortaya gidelim hazır. Zaten suda botlayken ona yetişemeyeceğiz. You really suck.
You really sucks.
Abi kaçan adam yani bot da kaçıyor hani.
Yani
Ne yapmam ne yapabilmemizi bekliyor ki hani okumuzda.
o anlamda demiyor ya, takım oldunuz. Ne biçim oynuyorsunuz?
Ha işte.
Noob'lar falan.
Ya işte anladım da gene de.
Yani vallahi Hunger Games yani hiç umurumda değil.
Öbürü de botla <laughs> kovalıyor galiba. Biz de ortayı halledelim.
Aynen yani.
En sevdiğim şeylerdendir bu hobi.
Kimse ilgilenmiyorsa.
Yani biz ilgilenebiliriz. Bakalım. Sende demir var mı?
Demir var.
Oo al al al.
Gel gel gel.
Oh.
Ver ver ver. Hazırladım şu an.
Hı. Yap sen kılıcını.
Yaptım abi.
Son otuz saniye abi. Etrafa da biraz bakıyorum.
F üç A.
Oo.
Ana.
Hangisi kaldı? Richard kaldı.
Abi chestler yenilenecek mi acaba? otuz saniye falan vardı. altmış saniyede Team Deathmatch'e var.
Zannetmiyorum ya.
Bu yenilenmezse çok kötü. Bence yenilenmesi lazım.
Yok, yenilenmezse de yani bir şeyler yaparız.
Şu an falan yenilenmesi lazım. Dı normalde. Yok, yenilenmeyecek herhalde.
Hı. Aynen. Yenileyici.
Of.
Neyse artık böyle savaşacağız.
Hmm.
Dim-
Herhalde yenilenme şey.
İşte zamanı da timer'ı da işte aynen.
Sayaç eşittir on yedi ise yenilen şeklinde hani.
Aynen timer gittiği için oyunda şey yapmıyor.
Aynen.
Hani oyunda geçen toplam süre değil de önemli olan sayıcının oraya ulaşması.
Aynen. Aynen.
Hı. Hadi bakalım şimdi alabilirdi adam yani hani bilemeyiz.
Hani olur mu olur. Bilemeyiz.
Okum olsaydı ya.
Benim de yok.
Oo. Neyse ben o bende yok işte sen ye ben de olta yapacağım.
Golden Apple'ı yiyip gireceğiz abi. Takım de.
Takım yaptım.
Dal ya.
Bekleyin dalmayın diye bir kavram.
Yok öyle bir şey değil mi? Dalıyoruz. Wolf.
Tamam dur. Bayağı yanıyorum ben şu an. İnşallah ölmem. Ölürsem de sen kazanmış olacaksın.
Ölmeyeceksin. Kılıç al.
Neyse abi güzel.
Oy.
<laughs> Yani yapacak bir şey yoktu. Güzel bir Hunger Games videosunda beraberdik. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Bay bay.
Bay bay.